Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba Yeşil kardeş. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte base'imin tepesinde bir tane ada şapkam var. Ve o ada şapkamın içerisinde bir tane boşluk bir yer var. Oradaki boşluk yere gireceğim. Ender Pearl'le rakipleri trolleyeceğim ve efsane bir oyun olacak. Hadi bakalım başlıyoruz. Siz de bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız, bunları yaptıktan sonra tüm olarak işaretlerseniz süper olur. Çünkü arkadaşlar YouTube'dan bildirim gelsin size ki canlı yayınlara falan da mutlaka gelin. Canlı yayınlar efsane demeye kalmadı. Düştük, ne olduk? Kestane. Ha, teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim ya, canımsın. Çok sağ ol. <laughs> Yes, işte bu be. Oh, rahat rahat inebileceğim şimdi. O ne oğlum, bu ne lan? Kapatmışsın elli milyar kere. Oha. Oha oha oha, yok yok yok, daha neler ya. <laughs> Herif iki V S'de toplam bir defa dokununca yani olur öyle şeyler, güzel. Haydi hemen buradan tüm malzemelerimizi alalım ve ondan sonra uçalım gidelim. Bir defa da düştük zaten yoldayken, ellerim buz gibi çünkü arkadaşlar. Ee, daha yeni geldim P C'nin başına ve videonun başına hemen yeni geldim. Daha ilk partım. Bakalım bakalım ilk partta dediğimiz yere girip acaba rakiplerimizi trolleyebilecek miyiz? Diamondları falan toplayalım ya. Diamondları toplayalım ki koruma üçlerimizi falan olalım. Altı elmalarımızı falan alacağız çünkü daha bir sürü malzeme alacağız. Şeyin oraya gideriz. Bizim base'in oraya gideriz abi. Hop, iyi döndük vallahi, güzel de döndük. Şimdi keskinlik koruma üç yaptım. Artı geldim buradan milyar tane altın elma. Çok sinirli bir insansınız siz galiba. Evet. Gel bakayım buraya. Kaçış yok buradan. Buradan kaçış yok. Sakin olalım. Mavi bizi kırdı. Olabilir. Gayet normal şeyler bunlar. Ben maviyi kesersem oyundan çıkma olasılığı yüksek ama. Ben maviyi kesersem oyundan gerçekten çıkabilir. Oyundan gerçekten çıkabilir abi. Ee, şu an oyundan çıkma olasılığı yüksek. Yani evet, dört zümrütü aldım ama e, oyundan çıkabilir gibi de gözüküyor. Emin değilim şu anda. E, şuraya pustunu görmedim mi ben sanki? Oraya pustunu ben bilmiyor mu? Oyundan çıkma ne olur. <laughs> İyi, buradan böyle geldim. Koruma dördümü oldum. Artı bunu da oldum. Ma madenciyi falan da açtık abi. Reis ya. Bak şimdi oradan bizi yürüye yürüye gelecek. <laughs> Gel bakayım sen. on bir tane Gapple'ımız var. Yani şunu alsam daha tatlı olur. üç tane daha buradan Gapple alırız. Bunu da alırız. Hatta bir tane daha ateş topu aldım mı keyifler gayet de yerine oturur. Ve ondan sonra yukarı doğru da çıkarım ben. Umarım giriliyordur. Bu fikri bize Portakal Adam söyledi arkadaşlar. Bizim izleyicilerimizden. Caniydim. Söyledi, yap abi dedi. Yaparız abi dedim.
De bura ne la böyle? Kardeş blok sınırı ne ya? Abi blok sınırı ne ya? Böyle olmaz ki ama ya. Ama haksızlık bu ya. Öf, blok sınırı varmış abi. Blok sınırına takıldık ya. Of aman aman. Ben de diyorum niye yukarı çıkamıyorum? Ya, ayıptır, yazıktır, günahtır be kardeşim. Sen bir gel bakayım reis. Kusura bakma, koruma dördüm de ben. Kanka ben koruma dördüm kanka, kusura bakma. Ben fenayım yani. Koruma dört oldum da kanka. Hop. Evet. Ee, birazcık çabalamayı seven bir arkadaşımsın. Ama yani bence çabalamasan daha iyi olur senin için. Çünkü olmaz yani, kurtarmaz. Kaldığımız yerden ikinci partımızla devam. Burada en azından belli bir yükseklik var haritada, haritada falan da filan da. Oralara yükselebileceğimi düşünüyorum ve ikinci partta başarabileceğimi düşünüyorum. İlk partımız fail. Ve şimdi geleceğiz buradaki diamondları, emerald'ları toplayıp komşumuzu bitirip ondan sonra gideceğim abi merkeze. Acaba bizim e, şeyimiz, trolümüz olacak mı bilmiyorum. Hiç denemedim de roketin içine girmeyi. Boşluk falan var gibi gözüküyor da bir bakacağız arkadaşlar. Hadi hep birlikte buradan gidelim ve komşumuzu bitirelim. Let's go. Geldim komşu. Heh, komşu birazcık tedirgin oldu benim böyle gelişimi görünce. E şuraya pustunu ben görmedim mi? <laughs> Şuraya pustunu ben görmedim mi? Hop. Şunu bir kırdım. Yes. Kırdım. Kırdım kırdım. Mükemmel. Aman da aman minnoş komşularım varmış benim. Aman da aman minnoş komşularım varmış benim. Ay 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 aman. Daha deminki emerald sayımız, altın sayımız, işte altın elma sayımız ve diamond sayımız çok iyiydi. Bu sefer de öyle olmasını çok isterim ama galiba birazcık fazla base var. Merkeze gelmek isteyen de fazla base olabilir. O yüzden ben buraları hızlı hızlı toparlamak istiyorum. Ve artık şu trolü yapmak, başarmak istiyorum kardeşim. Üçer tarafı çıkmış, mükemmel. Harika oldu şimdi. Bakayım şöyle bir, iyi, en azından morlarla siyanlar falan hep birbirleriyle kapışıyorlar, uğraşıyorlar. Ben de buradaki malzemeleri alayım. Yani el alemin malzemelerini dızlıyoruz mızlıyoruz ama yapacak bir şey yok abi. Çünkü bu da lazım. Koruma üç olarak bu trolü, üç dört olarak bu trolü yaparsak daha iyi olur. Git sen kırmaya. Helal olsun sana kardeşim benim. Kim tutar seni be? Kim tutar seni be? Helal be. Kırmaya gidiyor. Bugüne bugün bizi kırıyor be. Helal. Harika. Gelelim buradan tüm malzemelerimizi alalım. Kanka buralar, buralar galiba benim ya kanka. Buralar galiba benim kanka. Hop, galiba buralar benim. <laughs> Güzel. Bir tane aldım. Öteki de geliyor. Ee, sen bir gelsene. Evet bir gel. Bir gel. Bir gel, yaklaş bir. Tamam seni de alalım. Şuraları toparlayalım abi. Çok güzel oldu. Acaba oradaki roketin içine girilebilecek mi? Çok merak ediyorum. Umarım girilir ve biz de rahat rahat oynarız abi. Ne oldu? altı, sekiz. Oo, birazcık daha emerald falan alabileceğim. Ve Ender Pearl alabileceğim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Bravo. Bravo, bravo. Mükemmel. Harika oldu. Şimdi ben buradakilerini hep gelirken keseriz. Gelirken keseriz. Güzel olur. Ateş topu falan da yok abi. Sıkmadılar. Güzel oldu. Koruma dördümü de aldım.
Ondan sonra buradan Ender Pearl'leri aldık. Bunları da aldık abi. Blokları da alalım. dört tane Ender Pearl'ü neden aldın Erşen abi? Vallahi bir deneyeceğim. Çünkü roketin içine girmeyi hiç denememiştim. Hadi oğlum bismillah. Şöyle yandan. Şöyle bir yandan. Abi. Hayır ya. Pıt. Eee, buraya girilmiyor galiba ya. Bizden yana sıkıntı yok kardeşim, gel. Biz her türlü kapışırız. Bizden yana ne sıkıntı olacak? Biz kapışırız kardeşim, biz kapışırız. <laughs> Oraya nasıl gireceğim ben ya? Bildiğin vaka vaka e olduk ya. Erşen abi, Erşen abi, Erşen abi, Erşen abi, e e, <laughs> Erşen abi, e e, Erşen abi, Erşen abi. Of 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 ya erkek ya. Sade dedi ya. Üf. Evet, blok mu koyuyorsun? Tamam koy. <laughs> Blok koy, tamam önemli değil. Heh, orada bekliyor. Nasıl gireceğiz abi? Şurada mekanın yanından çıt. Abi olmadı ki ya. Olmadı ki, bir dakika sen ne yapıyorsun? Şu tepe, tepeye mi atsam acaba ya? Şu tepeye atsak mı? Attım. Aga be giremiyoruz abi ya. Neyse kötü oldu. Nasıl gireceğiz acaba? Giremiyorsak ben denemeyeyim abi. Hop selamünaleyküm. Ne yaptın ya birader? <laughs> Oraya girmemiz lazım bizim kardeş. Ya ne güzel ne güzel bloklar kırılıyordu ya eskiden. Nereden girsek acaba? Şuradan mı dalsak? Şöyle mi? Aga giriyordum lan galiba. Sen buradan tepeye şu içeriye mi? Şuraya mı? Aga be. Olmadı lan. Vaka vaka e e. <laughs> Abi çok iyi ya gerçekten. Giremiyoruz ama çok eğleniyoruz. Enteresan. Al Allah aşkına gel. Gel Allah aşkına gel. Gel gel buyur gel. Gel gel. Blok koyun aynen abi, siz blok koyun. Ben de rahat rahat keseyim işte. Ne güzel. Yes. <laughs> Çıktı oyundan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlar. Haydi bakalım süper bir şekilde üçüncü partta denemeye devam. Olmadı. Yapamadık ama denemeye devam ediyoruz. Nereden gireceğimizi bilmiyoruz. Orada bir açıklık var. Orada bir boşluk var. Keşke bloklar kırılsa eskisi gibi de ben de böyle bir dalabilsem ya. Bloklar böyle bir kırılırsa F iki ile M F iki ile falan gireriz de giremedik işte. Merhabalar. Düştü mü o da? Anam. Oğlum benim hatama karşılık sen hata yaparsan tabii ki de base'ine gelirim. Nice.
Harika bir şekilde geliş. Mükemmel bir şekilde geliş. O ne? Sakin olalım lütfen. Evet, bence de. Keskinliği basıp yeniden bir de gideceğim. Artık şuraya girmeye çalışacağım. Yeter be. Vallahi yeter ya. Niye böyle oldu? Niye giremedik biz? Normalde ben böyle fail olmazdım. <laughs> Aa, merkeze gelmiş. Reis ya adam. Adam reis oğlum. Şşş. Adam reis ha. Gençler sakin olsun herkes. Adam reis ha. Üçer tane emerald mı? Oh man. Come on. Star bir oyuncuyum biliyorum ama gelmeyin. <laughs> Turkuaz da midi alır. Biz de avucumuzu yalarız. Evet. Okey, mükemmel. Şu an aklıma geldi midin boş olduğu. Aslında finale kalan Reis'e söylesem ben. Kendimi ifşalasam desem ki. Kardeş ben Erşen Şen. <laughs> Benle beraber şu trolü yapabilir misin? Oraya girmemde yardımcı olabilir misin? Nasıl girdiğini öğreneyim. Ondan sonra diğer parta tek başıma girerim. Şimdi mavi ile turkuaz mavinin bana team yapıp dalması yok mu peki? <laughs> İkisinde bir arada olup vaa diye gelip böyle dalması. Mükemmel olmaz mı gerçekten? Öyle bir şey beklerim bu arada. Ne yapıyorsun ya? Kardeşim sakin olur musun lütfen? Sakin olur musun ya? Bir dakika dur. Aa, aa, aa. Gelme istersen. <laughs> Gelme istersen kardeşim. Ya da gel yardım et. Sen bilirsin. Aşağıdan yukarıya mı giriş yapsak acaba? Şöyle. Olmadı. Abi. Şura. Lan giriyor muyum? Giriyor muyum? Abi bug'da kaldım ya. Allah Allah, enteresan ya. Buradan nereden giriliyor acaba? Ulan. Şuraya atsam. Olmadı. Tepe aşağı. Aşağıya bir yere atmamız lazım abi o zaman. Şuraya bir yere. Şuraya bir yere. Ya olmuyor ki. Şuradan bir yerden giriş var mı? Yok. Şu içeriye doğru olmadı. Şuraya. Bum. Olmadı. Şuradan bir löps diye girsem. Aga be olmuyor ki. Gel V S yapak. Olmuyor. Başlıyoruz. Elma ye. Yedin mi? Tamamdır. Okey. Okey okey okey. Gel come on. Vay iyiymiş la bizi. Fena da değil ha. Hop. <laughs> Olmadı. Zort. Arkadaşlar bence videoyu bu ses efektiyle bitirebiliriz.